Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar desenli ama şeffaf bir bant yapacağız. Ben bunu YouTube'da gezinirken gördüm. İlk başta pek inanmadım ama videoyu seyredip yapınca gerçek oldu arkadaşlar. Çok güzeldi. Çok hoşuma gittiği için sizinle de paylaşmak istedim arkadaşlar bunu. Şimdi başlayalım. Ama arkadaşlar ilk öncelikle size bir şey demek istiyorum. Bilginiz olsun diye. Eşyalarımı bir kenara çekiyorum. Sonra eşyalarımı da size söyleyeceğim. Arkadaşlar bu desenleri şimdi nereden bulabileceğinizi söyleyeyim. Google'dan washitape mi? İşte söyleyemiyorum arkadaşlar. Şimdi ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Google'a öyle yazabilirsiniz. Pinterest'ten de yazabilirsiniz. Orada aslında Pinterest'ten de daha iyi şeyler de görebilirsiniz. İsterseniz daha kolay bulmak için siyah beyaz da yazabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, ben Pinterest'ten arkadaşlar bu fotoğrafları aldım. Arkadaşlar. Aslında şununla bu ayrı fotoğraflarda. Ama ben bunları arkadaşlar bir kenarlardan kırpıp yan yana aynı sayfaya getirdim. Boşa kağıt harcamadım. Arkadaşlar şimdi denedim. Oldu arkadaşlar. Şimdi örneğimi de gösteriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi desenini arkada bırakmadı. Yani kağıtta bırakmadı. Suya arkadaşlar su da kullanacağız. Aslında yapışkanlığını hiçbir şekilde yitirmiyor. Şimdi arkadaşlar böyle oldu. İlk baş burada biraz şeffaf gibi desenler çok görünmüyor ama yapıştırdığımızda gördüğünüz gibi daha da siyahlığı belli oluyor. Şimdi arkadaşlar yapalım. Malzemelerimiz bant, bant. Bir kaba su koyabilirsiniz. Ben taşımamak için yanımda tepsimi de aldım. Bant kesmek için makas aldım. Eğer kesebiliyorsanız makasa ihtiyacınız kalmıyor. Ben gene de rahat kesmek ve düz kesmek için makas aldım yanıma. Ve böyle gördüğünüz gibi görsellerimiz. İlk öncelikle arkadaşlar kağıdımızdan deseni arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar fotokopi yazıcınız varsa eğer siyah beyaz çektirdim bu arada arkadaşlar. Renkli çektirmedim. Renkli nasıl oluyor bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ama bu grili çıkar, yani siyah beyaz çıkartın arkadaşlar siz gene de. Ben şu anda görselimi seçiyorum arkadaşlar. Acaba hangisi olsa. Ben arkadaşlar bu lavantalıyı mı seçsem diye düşünüyorum. Acaba bunu mu seçsem? Şunu seçeceğim arkadaşlar. Şimdi ama arkadaşlar hemen kesmeyeceğiz tabii ki. Şöyle yan çevireyim. Siz de görselimizi görün. Şu görselimiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar koli bandımızı alın. Ama şeffaf olacak arkadaşlar koli bandımız. Şimdi şu anda bantımızın nereden başladığını bulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar buldum yerini sonunda. Evet, şeffaf olduğu için bulmak biraz zor olabiliyor arada. Şimdi arkadaşlar görselimizin üstünden geçiyorsunuz. Hala kabarcığı da kalmasına dikkat edelim arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle yeterli herhalde gibi düşünüyorum. Makasımı alıyorum. Evet arkadaşlar, acaba kaçırdık mı? Diğer görseli birazcık taşırmışız ama bir şey fark etmiyor. Şimdi arkadaşlar ben bu görselimizi kare olarak kesip geldim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar daha da bantın yapışması için yanınızdaki nesnelerle şöyle bastırabilirsiniz. Mesela benimki birazcık böyle katlanmış. Onu şöyle tersine çevirip olabiliyor. Ben daha çok birazcık bastıracağım arkadaşlar ki tamamen yapışsın diye. Yani desenini alması için. Aslında görselimizdeki desenler kaybolmuyor arkadaşlar. Yani kağıttaki. Tabii suda kaybolur mu bilmiyorum. Hızlıca çünkü suya çok dikkat etmediğimden. Evet arkadaşlar oldu. Şimdi geldik su işlemimize. Suyumuzu alıyoruz. Şöyle suyumuzu da aldık. Arkadaşlar atıyorum. Arkadaşlar bant yapışkanlığını kaybetmiyor arkadaşlar. İlk denediğimde ben de kaybeder diye düşünmüştüm ama kaybetmiyor. Biraz ıslansa da ondan sonra birkaç dakika sonra arkadaşlar zaten gidiyor kendisi. Evet, suya girince katlandı biraz. Şöyle arkasına da yapalım. Çünkü önemli olan suyumuzu asıl bizim kağıdımızı yok etmek. Yani onu şimdi arkadaşlar gitmesini bekliyorum. Elimizde de birazcık destek vermek istiyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Biraz açığa çıkmaya başladı sanırım. Arkadaşlar ben ilk başta böyle bantımız kayboldu böyle. Olmadı ilk başta. Evet, az önce benim aynı yaptığım gibi oldu. Aynen. Ama arkadaşlar sonra bir baktığımda hepsi açıklamaya başladı böyle. Açayım derken evet arkadaşlar dediğim gibi oldu. Evet, tam anlatırken öyle oldu dedim ve gerçekten öyle oldu. Evet arkadaşlar dediğim gibi kağıttan çıkmadı izi bile. Sadece ufak desenleri kaldı. Bunu gene suyumuza <laughs> bırakacağım ben. Çıkaralım ya, kararsız kaldım. Evet arkadaşlar böyle oldu. Biraz ıslak. Birkaç dakika sonra arkadaşlar ıslaklığı gidiyor. Benim diğerki ilk yapmamda da arkadaşlar öyle olmuştu. Islanmıştı. Birkaç dakika beklettiğimden sonra böyle aa kaybetti bu dedim ama ondan sonra arkadaşlar birkaç dakika sonra hemencecik yapışkanlığını almaya başladı. Cidden güzel oldu. Gördüğünüz gibi desenli. Birkaç dakika bekleyeceğim arkadaşlar. Yapışkanlığını alana kadar bekleyeceğim. Bunu sonra kağıtta deneyeceğiz. Evet arkadaşlar. Kurudu ve şu anda yapışkan gördüğünüz gibi. Zaten çok uzun sürmedi arkadaşlar. Ben birkaç dakika bile olmadı. Belki de en az 50 saniye falan olmuştur diye düşünüyorum. Hatta ondan bile az olabilir. Kısa sürüyor arkadaşlar. Sizinkini bilmiyorum ama benimki kısa sürdü arkadaşlar.
Şimdi gelin bunu suda deneyelim. Suyumuzu bir kenara çekip kağıdımı alıyorum. Ve diğer yapışkanım arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi. Şimdi onu da yanımıza yapıştıracağım. Şöyle size doğru yapalım. Ve arkadaşlar yapıştı. İkisi de aynı şekilde oldu. Evet arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer bütün videolarımızı görmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.